Adı Hızlı Özgün. iki bin yirmi üç yılının beşinci tayı. Doğum tarihi üç Ocak iki bin yirmi üç. Babası Özgün Han, annesi Hız Tutkunu. Bu tayımızın cidago yüksekliği yüz elli bir santimetre, göğüs çevresi yüz seksen santimetre, incik çevresi ise on dokuz santimetredir. Bu tayımız iki yaşında al erkek tay olup Kıvırcık Kız, Güzel Tutku ve Tan Yıldız isimli taylarla ana baba bir, Akatahan, Altıntepe, Bozkır Efesi, Kahramanoğlu, Darlöy, Seçerhan, Bozarslan, Balkıtay, Sararhan ve Eflah isimli taylarla babadan kardeştir.